Merhabalar, ben matematikçi yazar Mehmet Karayiğit. T Y T ve A Y T öğrencilerine yönelik matematikte kur sistemi olarak oluşturduğumuz, öncelikle temeliniz yoksa ilk kur matematiksel düşünme becerileri, birinci kur temel matematik video eğitim setlerini yazarak çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Ve nasıl çalışmanız gerektiği hakkında sizi yönlendiriyoruz. Temeliniz varsa ikinci kur pratik matematik ile üçüncü kur T Y T ve A Y T'de çıkabilecek soru tipleri video eğitim setlerini tavsiye ediyoruz. kırkta kırk yapsanız bile T Y T olarak pratik matematiği kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yazarak çalıştığınızda, e, sınavda süre sorununu aşmış oluyorsunuz büyük ölçüde. Ve sınavlarda çıkabilecek tarzda oluşturulmuş üçüncü kur ileri düzey, e, video eğitim seti de tavsiye ediyorum. Yani sınavdan önce çözülmesi gereken çalışmalar. Biz size I B A N numarası gönderiyoruz. Ödemeyi yaptığınız gün içerisinde WhatsApp'tan telefona tanımlıyoruz. Mailden bilgisayara tanımlıyoruz. Ve nasıl çalışmanız gerektiği hakkında yönlendirmelerde bulunuyoruz. Ayrıca bizim gönderdiğimiz bu video eğitimlerle ilgili anlamadığınız her noktayı bize WhatsApp'tan sorabiliyorsunuz. Örnek videolar için WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Başarılar diliyorum.